Burası Kasımpaşa Bülent Demir Caddesi. Kasımpaşa'nın merkezi. Buradaki problem nedir biliyor musunuz? Ee, az ileride e, fırının, caminin olduğu noktada, balıkçının olduğu noktada bir araba, iki araba park ediyor ve ondan dolayı bu kadar yoğunluk oluşuyor. Yapılacak tek bir şey var. O noktada e, yolun plastik veya demir dubalarla ikiye bölünmesi ve sağ taraftaki parkın önlenmesidir. Ee, şimdi uzun süre burada bekleyeceğiz. Eğer onlar olmasa trafik iki şerit olarak akacak. Ee, şu anda tek şerit olarak e, o noktada düştüğü için e, Kasımpaşa trafiği her gün yoğun bir şekilde e, geçit vermiyor. E, şimdilik videoyu azıcık durdurayım mı? Bakalım kaç saniyemiz geçecek. Evet, bakın şu anda biz bekliyoruz. Tamamı şu yüz metre ileride duran arabalar. Bu arabalar durduğu için biz iki şerit olarak hareket edemiyoruz. Teke düştüğümüz için de trafik tıkanıyor. Ee, şimdilik durduruyorum. Orada tekrar açacağım. Evet, videoyu iyi ki durdurmuşuz. Şimdi görüyoruz. Bu noktada, balıkçının olduğu noktada devamlı bir araç olur ve e, trafik tıkanır. Ama bu gördüğünüz çöp tenekesinin olduğu yerde buraya araba park eder ve tek şeride düşer. Ama asıl üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat şu e, fırını geçtiğimiz noktada bakın şu duran araba bütün trafiği mahveder. Ve buraya yolun üstünde her dakika e, şey vardır. Araba görürsünüz burada. Bakın bir araba daraltmış. Öbür adam ızgara köfte yazmış. Bir şeridimizi almış. Öbürki arabayı bırakmış ve burada bire düştüğümüz için trafik bu aşamadan sonra tıkanıyor. Tam caminin olduğu yer. Cami Kebir e, Cami Kasımpaşa'nın merkezinde. Ve buradaki bire düşüşten dolayı Kasımpaşa içinde problem yaşamaktayız. Yapılması gereken bu yer ortadan bölünmeli. Evet, mesela bu vatandaş akşama kadar arabası burada kalacak ve burada trafik yoğunluğu olacaktır. Bakın bu noktaya geçtikten sonra bir anda rahatlıyoruz. Sorun ortada. Bülent Demir Caddesi'nde caminin olduğu noktada yol ikiye bölünmeli. Kasımpaşa ve Kasımpaşa kurtulacaktır, bilginize.